Ne yapıyorsunuz?
Kule oynuyoruz. Biz kuleler, kuleler oynuyoruz.
Öyle mi?
Öyle.
Ne güzel köprü yapmışsınız. Bu köprünün ismi ne?
Hmm. Kule.
Kule.
Fatih Sultan Mehmet Köprüsü bu.
Öyle mi? Şey, ücretli mi?
Tabii ki.
Ben bir oyuncak yaparım. Hemen.
Ne güzel olmuş. Biraz da televizyon gibi olmuş. Televizyon ekranı gibi duruyor.
İşte ben şu zaman.
Neye benzedi Zeynep bu? Televizyon gibi.
Zümra hadi sen de oyna. Zümra kedinin, kediyle oyna sen de. Sakın bozma bak köprüyü.
Evet. Çünkü
Hadi Zeynep üstünü tamamla. Ne yapıyorsun sen şimdi? Ne yapıyorsun?
oyuncak, oyuncak.
Köprüyü tamamlasana.
Neredesin ben?
Üstüne bir şeyler koy. Altına destek ver. Çok güzel olmuş köprünüz.
Öyle olmaz. Öyle yıkarsın onu bak. Şu aralara
Bak, bak, bak.
Hadi sen de şu bloklardan götür Zümra bak.
tuturacaksın bak. Böyle bak.
Hah, al onları topla.
Oluyor mu?
Hadi babanla.
Şöyle.
Şuraya da şunu koysak çok oyuncak.
O ne oluyor?
Çünkü oyuncak dayanmış. Şunu oyuncakmış.
Aa, hep düştü.
Baba bozdu.
Hadi topla.
Topla Zümra, sen de topla.
Ben kaktüsü buldum. Çok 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 öldürdüm. Ben bir kaktüsünü buldum.
Hadi Zeynep şu yerdeki blokları da topla. Hepsini masanın üstüne koy.
Ne yapalım Zeynep?
Toplayın toplayın. Ha Zümra sen de koy onu. Hadi hem evi toplamış olun hem de oyuncakları güzelce bir şeyler yapabilirsiniz, büyük bir şey.
Ver bakayım Zeynep.
Ay bacağıma oturdum.
Ya işte ayaklarını öyle acır bloklar toplamazsın.
Şunların hepsini sök Zeynep. Şunların hepsini sök.
Sonra neden yapacağız? Öyle mi yapacağız?
Hı hı. Evet.
Zümra ne güzel topluyorsun oyuncakları. Hadi götür oraya masanın üstüne koy annem.
Şuraya tak. Şuraya bir tane boşluk bırakıyorsun bak. Bir tane.
Nerede?
Of, dikkat et Zümra.
Hayır hayır. İkililerden. Şurada.
Şunlar mı?
Hı hı.
Zümra, sen neden şımarıyorsun? Hadi şu blokları topla. Bak orada bir sürü bloklar var. Hadi. Bak yeşil, sarı, kırmızı, turuncu. Hadi onları da topla. Ablana, babana ver.
Hadi Zeynep.
Bak onlar da güzel bir deney yapıyorlar şu an. Acaba ne yapıyorlar? Çok merak ettim.
Köprü yapıyoruz.
Az önce yaptığınız ama köprüyü tekrar mı yapacaksınız?
Baba biz ne yapıyoruz?
Köprü değil de. Ben de bilmiyorum ne yaptığımızı.
Salıncaklar yapıyoruz.
Olmaz dur.
Gelişi güzel bir şey yapıyorsunuz galiba.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sanki gemiye mi benziyor biraz? Gemiyi anımsattı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
dört, beş, altı, yedi, dokuz, on beş.
Olmadı.
Çok ciddi bir iş Zeynep. Dikkat gerektiriyor galiba.
Tak tak tak. Hı. Hı. Sünger gibi duruyor.
Öyle değil, öyle değil. İç tarafa doğru.
Zümra sen neden bağırıyorsun? Zümra neden evi dağıtıyorsun sen? O ceketi nereden getirdin? Nereden getirdin onu? Aa, uçtu mu?
Zeynep yıkıldı bura.
Uçtu.
Hı hı.
Olmadı.
Tekrar. Böyle mi?
Hadi Zümra sen de oyna.
Kaç tane oldu ki? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
altı, dokuz, on bir, altı, yedi, sekiz, dokuz, on
Aferin Zümra, koy masanın üstüne. Hayır oraya çıkma.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Masanın üstüne koyacaksın.
Kaç tane olmuş?
on dokuz, on yirmi, on iki, on sekiz, on dokuz, on yirmi, on sekiz, on yedi, on yirmi, on, on yirmi.
Zeynep o nasıl bir sayı sayma? on yirmi.
Evet.
Tak Zeynep.
Bakayım.
Tak tak. Sen de şuraya tak.
Evet Zümra da oturdu.
Herhalde canavara benzeyecek bu.
Al baba.
Sen çok dikkatli çalışmıyorsun burada.
Al baba, ağırlık yapıyorsun aynı.
Tak bakayım. Bir tane boşluk kaldı.
Aa, gene düştü.
Bura niye düşüyor?
Çünkü iyi takmamışsın. Düşecek nerede?
Ağırlık geliyor. Evet orada düşecek şimdi.
Olmuyor. O zaman
Ağırlık bir tarafa geliyor galiba. O da düşüyor.
Hı hı.
Kulemizi düzeltmemiz lazım.
Aşağıdakileri versene.
Ne?
Aşağıdakileri versene.
Zümra, ne taktın kafana? Bak bana. Ne güzel olmuşsun ama ters takmışsın tokayı.
Toka toka toka. Al. Al kırmızı.
Ver ver hepsini ver. Çok gevşemiş bunlar.
Al.
Dökülüyor ya.
Ama boş ver, bir şey kalmadı.
Ha Zeynep topla oyuncakları. Hadi getir blokları babana. Bak şurada da var masanın altında. Zümra bak şunları da sen ver. Evet. Evet onları da verin babana.
Anne.
Hadi hadi gelin gelin kızlar.
O nasıl bir takımdı?
Hadi oyuncakları toplayın.
Ah ya.
Bak blokları ne güzel yaptı babanız.
Ben hep
Acaba neye benzeyecek?
ben oyuncaklarımı topluyorum şu an.
Evet. Ne kadar çok dağıttıysanız. Hadi Zümra sen de topla. Zümra sen hiç toplamıyorsun. Hep ablan topluyor.
Ben hepsini topladım.
Aa bak Zeynep ne güzel oldu.
Bir tane kaldı. Bunda sonuncusu.
Bence öyle bir parça daha takacaksın.
Yanlışlık oldu burada da. Ne oldu yanlışlık?
Yağda kaldı sanırım. Tokası çok güzel olmuş.
Ne oldu Zeynep buraya?
Olmadı ki.
Hadi Zümra sen de bir şeyler yap.
Ben de bir şeyler yap.
Hadi sen de bir şeyler yap Zümra.
Ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Ben şöyle yapsam iyi olacak bence. Kırmızı bir şunları şuraya koysam, şöyle de yapsam iyi olacak.
Aa çok güzel.
Gevşemiş hep bunlar, olmuyor ki. Hiç tutmuyorlar. Şurayı da burada tutmuyor. Ne yazık ki.
Ters dönder, ayakları orası olsun.
Bak güzel olmuş mu?
Evet öyle güzel bir şey yapamaz mısınız? Ne oldu Zümra? Evet onu babana ver, kule yapsın sana.
Ne olmuş ona?
Yere düştü.
Ver bakayım. Bak şöyle yapılıyor bak.
Evet Zümra.
Al.
Aa ne güzel olmuş Zümra. Rengarenk.
Benimki de yerlerine koydu.
Zeynep ne yapıyor? Ne yapıyorsun?
Yani şunlardan yapıyorum ben.
Evet Zeynep şundan mı yapıyorsun? Bu ne Zeynep?
Bunda köprü yapıyorum ben.
Köprü. Küçük köprü mü yapıyorsun Zümra'ya göre?
Evet, uzunluğunun bunda benim bu uzunluğunun bunda benim bunu bunu zümra'nın.
Bak silah aldı, gördün mü?
Evet, çok güzel oldu.
Bir araba geçiyor buradan.
Bakayım. Aa, ne güzel olmuş.
Baba güzel olmuş mu ikisi de?
Evet. Hadi biraz daha yap Zeynep.
Şimdi yana baba.
Çok güzel.
Babam düşürdü ya.
O şekilde yap Zeynep. Hepsini böyle yap. Bir pencereden bakalım. Hepsi görünsün.
Evet.
Evet. Hadi Zümra sen de ablana yardım et. Ver onu ablana. Ablan onunla bir şeyler yapsın.
Vermiyor ki. Babam yapsın.
Bana da vermiyor.
Sizi kandırıyor Zümra. <laughs> Dalga geçiyor size. Aferin, kandırmıyormuş. Tamam, kandırmıyormuş.
Büyük ediyorum bunu. Büyük ettim.
Zümra'ya mı hediye ettin onu?
Evet.
Hadi Zeynep, kim daha büyük köprü yapacak?
Ben daha büyük köprü yapacağım.
Hadi bakalım.
Zeynep'in şeysi farklı bir şey. Hmm, yaptığı bir şey farklı bir şey. Böyle köprü gibi bir şey yapıyor.
Evet, ben köprü şey yapacağım. Baba bak.
Zümra bak. Zümra şunu da ablana ver.
Baba bak, ben pencere yapıyorum. Gördün mü bak. Pencereye basıyor. Resmen. Ama yapamıyorum.
Aferin, onu ablana ver haydi.
Babam, ben kazanmam lazım babamdan.
Bak abla sana bir şey veriyor. Almadın ama bak.
Ben kazanmam lazım. Ama babam kazanacak sanırım.
Verdin mi? Ay seni yerim ben. Sen ne kadar minnoşsun öyle. Tamam, kapansın.
Bana mı? Sürekli bükülüyor bu.
Ne oldu Zümra?
Acıdın mı?
Kolun mu acıdı? Bir de öpüyor, kolunu acımış da. Acıdı mı Zümra? Kolun mu acıdı?
Hadi Zeynep.
Ben bir köprü yapıyorum tam.
Ne oldu? Evet, çok güzelsin.
Yere değmesi lazım bunun. Yoksa yani düşecek gibi sanırım.
Ha, ayağın biri yukarıda mı kaldı?
Efendim. Tamam mı? Tamam mı?
<laughs> Zümra düşersin bak, kafanı masaya vurursun. Yapma öyle. Dönme, hayır.
Bunu da buraya koyayım.
Bak Zümra baban ne güzel bir şey yapmış.
Bak ben de yaptım. Neler olmuş mu?
O ne Zeynep öyle?
Seninki çok şahane olmuş Zeynep.
Evet. Ya ama baba ya bu haksızlık.
Ne haksızlığı? Sağlam yapmamışsın, yıkıldı.
Ya bu. Kardeşim ama bu haksızlık. Ya baba ya ama bu haksızlık ya. Yapmayın.
Yapmayın ya. Zeynep'in oyuncaklarını neden bozuyorsunuz? Zeynep güzel yaptı diye kıskandınız bence siz.
Zümra yapma Zümra.
İkiniz de kıskandınız. Zeynep çok güzel yaptı.
Ben size kıskandım. Ben, ben, ben en güzeli yaptım. Babamla. Sen yapamadın. Sen yapmadın. Çünkü sürekli yaramazlık yaptın. Baba bak ben de yaptım.
<laughs>
Ya ver onu bana. O benim kartım.
Hani köprüye bakayım bir.
Nerede?
Bir de şuna bak bakayım bir.
Sen güzel benzeme.
Yapma!
Gördün mü? Gördün mü?
Ne oldu Zümra? Zümra evet yıktı ablan.
Ya ben oynamıyorum.
Ben yine yapıyorum. Katıyor.
Bozdular mı? Bozdular mı Zümra?
İşte ben yapıyorum. Bence benimki en güzel olacak. Babamınkine olmayacak.
Seni vuruyor mu? <laughs>
Ben sana bulalım.
Evet, P U B G'ye benzedi şimdi <laughs> oyun.
He, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Bak doğrudur bak. Seni vururum bak.
Ben sana bulalım. Ah. Bak planı bozdum
Wow.
Gördün mü bak?
gördün mü?
Bak. <laughs>
Bak. Bak gene güzel. Bak gördün mü?
Yeter bu kadar. Ben oynamıyorum.
Tamam. Ama anne biraz da oynasak da güzel olalım.
Yine oyna. İlla video.
Hayır. Bay bay. Ama ben benim